Öldürsem devlet adam yerine koyuyor. Halk olarak susuyoruz. Ümmet kardeşiyiz diyoruz. Suriyeliler ümmetçimiz, kardeşimiz, ümmetçi takılıyoruz. Ama olmuyor. Sabah 8'e biz işe gidiyoruz. Akşam 8'e duyuyoruz ki Suriyeli birisi benim çocuğumu, yeğenimi taciz etmeye götürüyor. Anlatın ya, biri anlasın. İmrohor'da oldu. Duydunuz mu? Nene Hatun Mahallesi'nde oldu.
Kars Mahallesi'nde oldu.
Duydunuz mu? Duyamazsınız. Niye? Susturuyorlar. Susmayacağım ben bugün ya. Çocuğun babası bana diyor ki benim çocuğumun geleceği var. Öyle bir şey yok. 11 yaşına kadar çocuk benim elimde büyüdü. Amca deyip bana sarılıyordu. Ama yok. Nereye kadar gideceğiz? Söyleyin ya. Hanginiz olacak? Akşam bayanlar, kardeşlerim söyleyin bana. Rahat gezebiliyor musunuz? Kaç kişilik gruplar halinde geziyorlar? 10 kişi, 20 kişi, doğru mu? 11'den sonra sokakta dolaşamıyoruz. Gidebiliyor musun parka insan gibi?
Hayır.
Değil mi? Ne olacak bu işin sonu ama? Birileri bu işe artık ses çıkarmak